Efendim? Ah, merhaba Sincap anne. Ne? Turta. Tamam, neli olacak?
Yaban mersinli turta lazım. Bende 3 tane var ama sipariş geldi. Bana 4 tane lazım.
Yaban mersinli turta. Tamam, ben sana yardım edebilirim. Evet, ben hazırım. Bakalım yabanlı mersinli turta yapmak için neler lazım? Tabii ki yumurta lazım. Süt, un ve şeker. Bunlardan hamuru yapacağız. Ve tabii ki yaban mersini lazım. Süt alalım. Yumurta. Şimdi de yaban mersini. Oo, sadece elma kalmış. <laughs> Neyse ki bahçede yaban mersini var. Ece'ye haber vereyim. Ece, gelebilir misin?
Efendim Nicole.
Canım, bahçeden benim için yaban mersini toplayabilir misin?
Tamam. Bu kadar yeter.
Ben bu arada hamuru yapayım. Şeker de koyalım. Ah, geldin mi Ece?
Evet geldim. Şimdi ne yapayım?
Ben hamur yaparken sen de yaban mersinlerini yıkayabilirsin.
Hazır Nicole.
Ah, teşekkür ederim. Şimdi hamuru tepsiye koyalım. Hamur tamam. Şimdi yaban mersinlerini hazırlayacağım.
Şeker ilave edelim. Ve ocağın altını açalım.
Çok güzel kokuyor.
Evet, benim de burnuma güzel kokular geldi. Evet, turtamız birazdan hazır olacak. Şimdi üstü için ince şeritler keseceğim. Şimdi fazlalıkları keselim.
Harika, turtamız hazır.
Hayır, daha değil. Onu önce fırında pişirmeliyiz.
Nicole nasıl gidiyor? Turta hazır mı? Müşterim birazdan gelecek.
Hazır. Birkaç dakikaya getireceğim onu sana.
Harika kokuyor. Bir dilim yiyebilir miyim?
Aa, üzgünüm Ece. Bunu başkasına götüreceğim. Ama gelince sana elmalı turta yapabilirim.
Nerede kaldı bu Nicole?
İşte geldim. Al bakalım.
Oh, çok teşekkür ederim.